And I think he's actually going to be able to put it down here, but winning a 1-on-3 right now, and are they going to come from here?
Of.
Flash once, he's waiting.
Oğlum ya. CSGO'nun ilk başları.
If they peek at the same time, there's the one kill. Forest turns around.
Bak bence CSGO'nun ilk başlarında her gelen update'te biraz daha oyun benim istediğimin dışına çıktı. Mesela ilk başta herkes one tap'e yakındı. Yani oyun stili ona itiyordu sizi. İşte bu Area'nın, Scream'in şey olduğu zamanlar, tap olduğu zamanlar, o zamanlarda. Sonra oyunu daha çok smoothlaştırdılar. Biraz daha burst'e, sonra da spray çevirdiler. Bu benim istemediğim bir şeydi ama şu an şeyde Valorant'ta biraz daha benim istediğime kayıyor yavaş yavaş. Yani oyunu daha çok zorlaştırıyorlar vurmayı, işte koşarak zorlaştırdılar. Şimdi daha çok daha smooth yaptılar. Daha optimize hale getirdiler. Biraz daha benim istediğime geliyor Valorant'ın yeni update'leri.
Shroud is right there. Forest takes him down. Now it's a triple.
Ne diyorsun?
Can he get the quad? He's got 5 bullets.
Aim şeyi biraz daha değil mi?
Ne? Oğlum senin sesini çok mu kıstım ben ya?
Biraz ben biraz şey yapıyorum da biraz daha aim dayanıklı diyorsun yani Valorant şu an.
Nothing takes him down. And there's enough time for the defuse. Nothing. No! Are you kidding? There's no.
Şey nasıl biliyor musun Valorant şu anda? En hızlı şekilde reaksiyon gösteren.
Hmm.
EKG 9. ayını kutluyor. Nerede buzlu rip demiş. Kan kalktı o ya. Ama yeni ikonlar geldi. Onları dene bakalım. Efendim 9. ayımız kutlu olsun. Altta da Strin Efe var. Ha.
Benim arkadaşlar geçen gün düşündüğüm bir şey vardı. Yani düşünmemiştim. Düşündüğüm zaman bayağı bir battı bana. Düşünsene mesela CS'de Molotov falan var ya, post plant oynanmıyor CS'de fazla o tarz Molotov'larla falan.
Hı hı.
Niye? Çünkü smoke söndürüyor, değil mi?
Evet.
Bu oyunda söndüremiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Çok tuhaf değil mi aslında? O 30 tane Molotov yiyorsun kafasına, bir şey yapamıyorsun falan. Aslında çok kötü bence. Yani o post plant metası falan.
Ya o şimdi skill counter'ları direkt getiremezler bence. Şimdi oyunun ilk başta bir şeyine alışmaları lazım. Bir skill base'ine bir insanların kafasına yer etmesi lazım. Ondan sonra onun ne counter'ladığını eklemen lazım. Yani iki tane counter'ı bir anda oyuna eklemiyorlar o yüzden. Oyun sonuçta casual bir oyun ya.
Evet ama
Herkesin alışması lazım.
mesela Fnatic'e bak ya da o V1 takımı ne isimlerini.
Hı hı.
Onların yaptığı zaman counter yok adam akıllı post plant'a. Çünkü hani çok pis şey yapman lazım. Yani adamın bildiğin adamların base'ine gitmiyor. Adam T-spawn'dan <laughs> Molotov atıyor.
Evet.
Bilmiyorum.
Gelir ama ya bence dediğim gibi bak Kayo geldi işte. Post plant o bir engelleyecek bir tık. Sonrasında da kesinlikle gelir.
Bir tık. Ama onun da molly'si var, unutma.
Evet.
Ki o aktif olan molly'leri falan şey yapamıyor, alamıyor.
Hem post plant'i engelliyor hem de post plant oyunu tutuyor ya adam ya.
Preemptive yani. Evet, çok tuhaf değil mi?
Of şu angle var ya, bu angle. Ananı sikeyim. Buradan 2012'den 2015'e kadar çıkmadım ya arkadaşlar. Bak Allah belamı versin. 2015'e kadar pit tuttum.
<chuckles>
Bak Efe bilir ya. Burası yani çıkmazdım ya. Adamlar B'ye girerdi, en son ben kalırdım. Anladınız mı? Yani herkes dönerdi. Hala çevirme imkanlarına karşılık ben. Ve buranın açısı o kadar güzeldi ki bu trağı kaldırdılar, anasını siktiler. Bu eski Inferno. Bak burada bir angle var. Bunu oturup sağından peekleyebiliyorsun. Solu bir gap. Şunun üstüne şuraya çıkıp şunun camından yine görebiliyorsun. Arka taraf aynı şekilde. Bunun pitin arkası ki oynar yine. Yani en güzel yerdi ya CS'deki. Benim.
Baksana oradan flash at, soldan vur, sağdan vur, camın arasından vur, aynadan vur. Eve de aynı şekilde, evin de gap'i mükemmel. Çok güzel bir spot ya.
Samanlık yaptılar oraya artık, değil mi?
Aynen saman yaptılar amına koyayım. Orada da bak ne ön plana çıkıyor bu sefer de. Mesela orası çok bireyseldi ya. Saman yaptılar, ne yaptılar?
Nice returns. Forrest
Takım oyununu ön plana çıkardılar. Daha çok beraber bir şeyler yapmaya itti oyun.
What on earth just happened in split seconds?
Charging in as Michael Little tries to get away, but Forrest is coming
Ama benim fark ettiğim bir şey var.
<laughs> Yani <laughs> Efe diyor ki benim bu eski takım kaptanım.
Mesela bak
Yani peak, hani pek anlattığı gibi olmuyordu diyor. Sağdan vurdu dead diyor.
up from behind. US takes his hand and executes Strokes.
Saçmalama, sağdan falan ölmüyordum. Ay kötü geri kaçırıyordum.
Next in line, Smith goes down.
Eski Inferno gelirse döner misin? Dönmem. Ama eski Inferno artı bir de Tasken gelirse belki. Ha, neyi fark ettin?
He's looking for more.
bir şey yani mesela CS'yi düşündüğün zaman böyle iconic iconic play'leri düşünüyorsun ya mesela
He's charging.
Hı hı.
caster'larla beraber caster'ın yaptıkları.
Evet.
Hiç Valorant'ta bizim öyle yok şu an. Hiç bir tane bile düşünemiyorum. O kadar izlememe rağmen.
Ama çok yeni ya, evet.
Yeni tabii ki de.
Bir de şu var bak, bir de mesela ne vardı biliyor musun?
Evet ama ya bir tane bile olmaz.
Go'nun ilk turnuvalarında 2012'de kimse aynı heyecan alamıyordu. Çünkü insanların da onu bir tecrübe etmesi lazım. Oyunu tecrübe edip ona göre heyecanlanmaları lazım. Çünkü sen bir şey izlerken ulan şu an ne yapacak? Hani şuraya şunu yapamaz, buraya bunu yapamaz. Onu düşünürken adam ekstra bir şey yaptığı için heyecanlanıyorsun. Yani o yüzden insanların da bir oyun mentalitesi, oyun içindeki olanakları bir iyice anlaması lazım.
Aynen. Ama CS abi o da doğru var ya.
Forrest is just doing a lot of the timing.
CS'nin birinci yılından çok da hatırladığımız da yoktur büyük ihtimal.
That's a headshot on Fallen. He might
Evet.
Öyle diyor.
actually do this. Cole is behind that far.
Evet.
Oh my god, he picks it up, and it's going to be the win.
Ama anladın değil mi? Yani şey yok. O caster'larla böyle bağırış çağrışları falan.
What a way to start.
O da LAN olmadı diye de yoktur bence de.
Bracken and Forrest, they've got to try and get some work done.
Var yine şeyde bağırıyorlar. NA'de bağırıyorlar da.
No Molotov to use. There's a smoke
Hımm.
Bizde falan yok öyle.
on the site anyway. Forrest has picked up one.
Of.
Can he go any better than that? He knows it's been played. Oh my god, Forrest! Magnifique Marseille!
Çok iyiydi ya.
That was ridiculous.
The Forest, 1v3.
Ups, pardon.
They're going to tap the bomb, and Forrest has full control. He's about to toy with these kids, taking down Marky, taking down Freakazoid. He's going to go for Kramer, take him down as well. And there you have it. Another round for Nip.
Güzel zamanlardı ya. Best Furkan okudum mu ben? Üçüncü nokta. Selam Reynar demiş. Teşekkürler. İbrahim Tier 3 ikinci ayını kutlamış.
All right, 2-on-3.
İbrahim çok teşekkür ederim. İkinci ayımız kutlu olsun.
Nice shot from Forrest. He's in a 1 versus 2. He manages to actually land that first shot. They land oh my and Forrest gets the clutch.
Of.
Unbelievable play.
Abi God ya bu adam. Bilgin de o 5. ayını kutlamış. İlk maç Sky mı? Ne alaka Sky? 5. ayımız kutlu olsun. Batur o 8. ayını kutlamış. Selam aşkı otam demiş. Eyvallah Batur'um. 8. ayımız kutlu olsun. Lot Viox o da 5. ayını kutluyor. Berk Kalp demiş. Teşekkür ederim. 5. ayımız kutlu olsun. Donate'lere bakmıyor musun?
Like to get a death.
Geldi mi?
It doesn't matter.
Kaçırdım.
Forrest catches him. That's three already. And oh, the double to finish it off.
Ha. Atan, giyim tarzını çok beğeniyorum.
Odo as Flusha go down.
Tişörtleri nereden alıyorsunuz? Zara'dan kanka.
Gets the ace.
<laughs>
Outstanding.
Akıllara tek soru. Berk para verip Kayo açacak mı? Açayım. Aa, Kayo'yu açmamız gerekiyor değil mi şimdi? Astra oynanır mı sence daha? This question for Salah. Salah.
Aha, aslında bilmiyorum. Ya belli değil şeye göre. Çünkü mesela ne zaman bir patch böyle şeyler geldiği zaman hep şöyle olacak, şöyle olacak diyoruz, olmuyor. Mesela Yoru OP olacak diyordu herkes, olmadı.
Hı hı.
Tamamen tamamen
And they are just getting pushed out.
turnuvalara göre şey oluyor.
Evet. Bir de insanların nasıl oynanacağını çözmesi lazım. Yani nasıl entegre edecekler oyunlarına.
Evet.
Can they get it? He needs one more kill. He's going to get it. Oh my god! Even takes down Rush behind him.
Mesela bazen bir numara değiştirirler, yani bir fark olur. Çok şey değiştirir.
Hı hı.
30 şey değiştirir, yani 30 numara çıkar düşer.
Of.
Hiçbir şey değiştirmez. Öyle oluyor.
Ağzını sikeyim onu. CS Grammar 6. nokta. Abi yayınlar ve şefef yok mu demiş. Ya arkadaşlar bugün bizim toplanma tanışma partisi olduğu için herkes ya yolda ya tıraşta. Evde değil yani kimse.
Apparently for his accuracy, as Toa gets in his face, I thought certainly this player, there was a chance, there still might be.
Groza Prime'le abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
Forrest with his second on the AWP, perhaps a game where he should take it. Oh, from Snatchy Forrest!
Dün şey gördüm. Sangal Big Maç'ı izliyordum ben.
Hı hı.
CS çok yavaş gelmiyor mu şeyden? Yani böyle player farklı çok ağır, çok yavaş, böyle her şey belli, ne olacağı belli gelmiyor mu?
Evet, ağır geliyor. Evet.
Valorant'ta bir angle alıyorsun, 30 tane kuş geliyor kafana.
<laughs>
Burada öyle değil. <chuckles> Daha kibar bir oyun yani.
Ama Valorant'tan CS'ye geçmek isterdim.
A!
Aynen, çünkü oyun mantığı basic, daha basic ya, bir tek vurma daha zor. Vurmak zaten daha çok hoşuma gidiyor.
Ben onu merak ediyorum. İşte CS'den Valorant geçişi gördük de hiç Valorant'tan CS geçişi görecek miyiz? Böyle tam ama.
Bilmiyorum.
Böyle CS'den gelip de Valorant oynayıp CS'ye dönmek değil. Böyle CS Valorant'ta başlamış adam CS'ye geçiyor.
Oh! In quick succession. From Forrest on the Deagle, but, oh, okay, now he's got something. I was going to say, but there's still...
Of.
He picks up on the Deagle, but, okay, now he's got something.
Oğlum CS'de böyle şeyler vardı.
I was going to say, but there's still limited.
Adam bak. <laughs> Adam roşta atıyor ya.
Forrest can still burrow in. He's got the fourth kill. He's looking for the ace. He's got a headshot again. All five. What a round. Highest rated player on NIP.
Böyle bu şeyler yok işte ya. Vuruşlarda o şeyler yok.
Big plant, though. Don't overcommit. My goodness, Forrest.
Karakterlerin düşüşleri, hissiyatı.
And what a reaction as well to find the fourth.
Evet.
Time I don't think Forrest saw his opponent through the flames there, as can often happen. Coming in for, oh, Forrest, that's disgusting! That is grotesque.
Atakan ikinci noktamış. Bir ay olmuş brom. Sana bir şey soracağım. Senin kulaktan aldığım ses biraz az geliyor. Nasıl yükseltirim ya da senin ayarlarına nasıl ulaşırım? Kanka ben bunu çok duyuyorum. Anlamıyorum ama çünkü ben oyunda bile full kullanmıyorum sesi. Yani bana ses gayet yeterli. Of, açayım. Ulan kulağım ağrıdı. Açayım ses ayarlarını. Ses ayarları bu kadar. Birinci şahıs, nişancı, FPS. Ses ayarları bu kadar. Onun haricinde bir şey kullanmıyorum. Full de.
In such a close position to get to the semi-finals. Instead, though, Forest, they both exposed themselves.
Mark Olaf mı Forest mi cevap? Forest canım.
Top, yeah, he caught him jumping, <laughs> so nice shot from Forrest, at least to pick up one kill.
Ya çünkü şöyle bir şey. Adam
Oh!
1.5'te top oynadı. 1.6'da top seviye oynadı. Goa'da top seviye oynadı.
Hala oynuyor.
Aynen oynuyor. Sir Axel Prime'la abone olmuş. Hoş geldin aramıza.
Nice surprise.
Teşekkürler.
First frag, instant delivery from Forrest.
Akşam ekipten biri yayın açmayacak mı? Belki Salah açar ya biz şeydeyken.
One up.
Ben açarım ya.
He's going to go for the hero defuse. Surely they will peek him. Oh my God!
Uf.
He has no idea where the last player is though.
Beni davet etmiyorlar arkadaşlar böyle toplantılara.
Byali, he's going up time to go for the defuse. He's looking everywhere, but where's
Utanıyorlar benden.
Sen gelsen seninle bir amına koyardık ortalığını da.
Byali, sorry. Coming towards toilets. He doesn't
<laughs> Hani diyorum toprağa direkt salardım bir yere, sen bende kalırdın.
even have time.
Ama sonra turnuva murnuva yalan olurdu yani.
Byali, Byali, you gonna peek? Byali!
Can Tayson ikimiz de kovardık.
Oh my God!
<laughs>
Great hold from Astralis. This is just a great job, isn't it?
Kılıç Arslan hoş geldin balım.
30 seconds again for a 1 versus 4. He's already got the one kill.
Bugün ne içiyorsun? Bugün Ice Americano.
Down way, but they're hiding in the corner in the tree. Oh, he's gonna go down.
Oh no!
How done it? Will be a historic clutch if he could do it.
Bu arada Forrest'ın bir çocuğu var diyordun sen spikerlik yaparken Can abi.
Landing on top, he's down to 50.
Deniz'in. Forrest'ın değil, Deniz'in vardı. O da hatta birinin vlogunda söylüyorlar. Bize hakkında bilmediğimiz bir şey söyle diyor. Benim çocuğum var diyor da. Deniz olması lazım. Toprağa yol yardım göstermeyi unutma. Toprak bende ya. Toprağı hayata hazırlayacağım burada. 15 gün benimle. Çocuk yazık hiçbir şeyden haberi yok neler yaşayacağından. Tabii <laughs> Salih abi falan da çok temkinledi çocuğun hayatını sikmedi. O yüzden ona olabildiğince soft bir şekilde yaklaşacağım. Çocuğu kendine besle, yok yok. Ben ondan bir şeyler öğreneceğim. Hani eskiden nasıldım? Çünkü o şu an o tam 16 yaşında benim o gol zamanlarım gibi, anladın mı? Oyun yaşıyor, içinde hissediyor. Bayağı şey yani, tekrardan aramıza hoş geldin Muhammed Salah bu arada. Evet.